Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, kıymetli arkadaşlar. Bugünkü sohbetimin konusu Tolstoy'un yazarlarla ilgili bazı değerlendirmeleri. TOLSTOY, Okuduğum İtiraflarım isimli kitabında adeta günümüzün bir eli yağda, bir eli balda yazarlarını tarif ediyor. Genç kızların oluşturduğu kuyrukları düşündüm bunu okurken. Bazı devlet erkanının bu yazarlara gösterdikleri gereksiz, anlamsız ilgiyi hayal ettim. Çok şahit oluyorum. 43 yıldır kitap fuarlarındayım. Maalesef medyatik yazarlar büyük ölçüde gerçek okumanın önünü kesti ve ciddi anlamda paralar kazanıyorlar. Ciddi anlamda paralar kazanıyorlar. Yayıncılar, pek çok emektar, yazar uğraşıyor, uğraşıyor, uğraşıyor ancak günü kurtarıyor. Ama bu medyatik yazarlarımız fuarlarda yaptıkları bir saatlik konuşma için paraya para demiyorlar. İşte Tolstoy'un İtiraflarım isimli kitabını okurken bunları düşündüm. Sizlerle paylaşmak istedim. Yanlış düşünmeyi çok istiyorum ama bu bir düşünce değil, bizzat gördüğüm, yaşadığım, zaman zaman paylaştığım gerçekler. Zaman zaman diyorum ya, yazarlık ayağa düştü diye. İşte TOLSTOY kendi zamanındaki yazarları anlatırken adeta günümüze ayna tutmuş. Ünlü düşünür TOLSTOY 1910'da vefat ediyor. Gençliğinde Hristiyanlığı sorguluyor. Bir arayış içerisinde Hristiyanlığı sorguluyor. Hem Allah'a hem de diğer insanlara karşı ahlaklı ve saygıdeğer bir insan olmak için gayret gösteriyor. Hem Allah'a karşı vazifeleri hem de ahlaklı bir insan olmak için gayret gösteriyor. Fakat ahlaki bakımdan iyi bir insan olma arzusunu her dile getirişinde aşağılanma ve alayla karşılaşıyor. Aşağılanıyor ve kendisiyle alay ediliyor. Ne zaman? Ahlaki bakımından iyi bir insan olma arzusunu dile getirdiğinde. Bu sadece günümüz yazarlarını değil, günümüz insanlarını da, günümüz toplumuna da ışık tutuyor. Yani çünkü dürüst olanlar değil, deveyi amuduyla götürenlerin kazandığı bir toplumda yaşıyoruz. Sonra ihtiraslarına teslim oluyor o da. İnsanlar kendisini övmeye başlıyorlar.
O toplumda hırs, iktidar düşkünlüğü, açgözlülük, şehvet, kibir, öfke ve intikamın saygı gören şeyler olduğunu ifade ediyor. Öfke saygı görüyor, şehvet düşkünlük saygı görüyor, kibir, açgözlülük, iktidar düşkünlüğü, hırs, böyle şeyleri yapanlar el üstündeler. Ama bunların tersini yapanlar, ahlaki özellikler gösterenler maalesef hiçbir baltaya sap olamıyorlar. Tabi insanlık baltaya sap olunmasa da yine de öyle davranmayı gerektirir. O ayrı. Sonra tam da böyle bir yola giriyor. Kumar, insanlara haksızlık, ahlaksızlık, yalan, soygun, zina, sarhoşluk, şiddet, cinayet hepsini yapıyor. Sonra yazarlık dinine dahil oluyor. Tırnak içinde. Daha o zaman yazar değil, yazarlık dini. Bir din. Bir din oluşmuş. Yazarlık dini. Yazarlarla tanışıyor TOLSTOY. Onlar kendisindeki iyi insan olma duygularını bütünüyle yok ediyorlar. Zaten birazcık var, kalıyor artık, öbür şeyle meşgul oluyor diğer yanlışlarla ama yine de birazcık insanlık kırıntısı var. Yazarlarla tanıştıktan sonra o duygu da bütünüyle yok oluyor. Yazarlar ve sanatçılar kendilerini toplumun önünde seçilmiş olarak görüyorlar. Toplumun önündeler, seçilmiş insanlar. Bütün dünya bunların etrafında dönüyor. Çoğunlukla narsist insanlar. Kendileri bir şey öğrenmeye fırsat bulmadan sürekli öğretmeye çalışıyorlar. Kendilerinin öğrenme diye bir dertleri yoktur. Aynı bu sosyal medyada da böyle. Bir paylaşım yapıyorsunuz. İnsanlar değer görüyor, ilgi gösteriyor. Ama bizim yazar ekibi, şair ekibi, istisnalar hariç hiç oral olmuyorlar ya. Hiç oral olmuyorlar. Hiç ilgilenmiyorlar. Çünkü bunların derdi öğrenmek değil. Bir şey öğrenmek değil. Sayfanıza gelirlerken size bir şey öğretmeye geliyorlar. Ben de bundan bir şey öğrenebilir miyim? Düşünceleri kesinlikle yoktur. İstisnaları bir kenara bırakıyoruz. Maalesef istisnalar diyorum. Çoğunluğu diyemiyorum. İstisnalar. Böyleleri işte hep birilerine öğretmek derdinde. Birilerinin takdirini almak derdinde. Kendileri kimseyi takdir etmezler. Kendileri kimseyi beğenmezler. Evet. Fırsat bulmadan sürekli öğretmeye çalışıyorlar. Kendi ifadesiyle hiçbir şey bilmediklerinin farkına varmaksızın hiçbir şey bilmediklerinin farkında değiller. Hep bir ağızdan konuşuyorlar. Aslında hiçbir şey bildikleri yok aslında. Bildiklerini sanıyorlar ama Bir şey bildikleri de yok. Yaptıkları iş karşılığında harika yemekler yiyorlar. El üstünde tutuluyorlar. Kadınlarla birlikte oluyorlar. Günümüz yazarlar işte bu medyatik yazarlar. Havalanlarında lüks araçlarla karşılanıyorlar. Hangi kahveyi içecekleri tespit ediliyor. Konuşuyorlar, yediriliyorlar. En lüks otellerde ağırlanıyorlar. Tabii büyük adamlar karşılıyor. Konuşmalarına büyük adamlar geliyor. Ön sırada yerlerini alıyorlar. Bir görseniz cafcaf alabildiğine fazla. O günden bugünü anlatıyor işte. 100 sene, 100 küsür sene önce. Yaptıkları iş karşılığında harika yemekler yiyor. El üstünde tutuluyor. Kadınlarla birlikte oluyorlar. TOLSTOY yazarların bu tutumunu bir din olarak görüyor. Bir din. Yazarlık dini. Kendisini de bu dinin bir papazı olarak vasıflandırıyor. Bu dine dahil oluyor. Kendisi de bu dinin bir papazı olarak görüyor. Bu dinin papazlarından biri olmanın çok karlı olduğunu görüyor. Niye karlı olmasın ki? Yediği önünde, yemediği arkasında. En lüks araçlara biniyor. Uçaklarla seyahat ediyor. İstediği yere gidiyor. Ne bileyim yani derdi olmayanlar için kadınlarla birlikte oluyor. Böyle bir hassasiyet olmayanlar için konuşuyorum. Yani sonra da bunu sorguluyor. Yeni dinin papazlarının yani yazarların ahlaksız ve kibirli kimseler olduğunu görüyor. Onlardan hatta kendisinden dahi tiksiniyor. Bu defa da böyle. Çünkü iyi bir insan yani. İyiyken biraz kötü olmuş ama yine de iyilik kırıntıları var. Onları gördüğünde hem kendisinden hem de onlardan tiksiniyor. Sonuç olarak şöyle diyor. Şu an apaçık görebiliyorum ki bütün bu olanların bir tımarhanedekinden hiç farkı yokmuş. Kendini adeta bir tımarhanede sanıyor. Deli, delilerle birlikte yaşadığını sanıyor. Ama o zamanlar ben bunu sadece belli belirsiz sorguluyordum. Ve bütün deliler gibi ben de kendim dışındaki herkese deli diyordum. Bütün deliler böyledir. Yani kendisi dışında herkes deli. Şu deliye bak, deliye. Asıl deli kendisi. Ama karşıdakini deli. Deliler böyle işte diyor. Bütün deliler gibi diyor. Ben de kendim dışındaki herkesi deli olarak görüyordum. Evet sevgili dostlar, demek ki böyle bir sorgulama yapmış TOLSTOY. Bu okuduğumda burada günümüz yazarlarını gördüm. Bunu sizlerle paylaşmak istedim.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ebedi ve daimi olarak üzerinize olsun.